Merhaba arkadaşlar, Eren Camkesenler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar deney yapacağız. Deneyimizin adı sesin farklı ortamlarda farklı duyulması arkadaşlar. Hemen araç gereçlere geçelim. Bir su. Ben böyle doldurmuştum. Hani şuraya veya şuraya kadar, yani baya doldurun, şuraya kadar değil. Malzemelere bir su, iki kaşık ve bir tencere suyu. Yani fazla doldurun diyelim. Hemen ben de ekleme yapacağım suya. Hemen şöyle. Hemen şöyle kaşıklarımızı alalım. Arkadaşlar ben biraz daha su doldurup geleyim mi? Geleyim. Evet arkadaşlar, ben geldim doldurup şuraya kadar gördüğünüz gibi. Hemen şöyle kaşıklarımızı alalım. Şöyle biraz çekelim. Şimdi arkadaşlar ben bu karımı bak şimdi arkadaşlar bakın. Hemen şöyle sabitleyeyim şunu. Görünürse. Ah, inşallah görünüyordur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi kaşıkları birbirine vuruyoruz. Sesi iyi dinleyin yalnız. Şimdi suyun altında deneyeceğim. Bunu da dinleyin. Şimdi suyun dışında. Dışında, içinde. Şimdi şöyle dışında, içinde. Diye çıkıyor arkadaşlar. Neden çektim derseniz arkadaşlar bu deneyi. Çünkü arkadaşlar biz fen dersinde bu konuyu işlemiştik. Yani hatta Ahmet hocamız ona da izliyorsa selam göndereyim. Hatta öğretmenimiz benim arkadaşımı Tuvalete gidin, bir kova su doldurun dedi, biz doldurduk ve iki tane metal vardı. Yani sizin evde de zil varsa zille dışarıda çalıp içeride de deneyebilirsiniz. Ben de şimdi zil olmadığı için ben de kaşıkla, siz de başka türlü şeylerle mesela çatal, bıçak. Bıçak denemeyin de. Neden derseniz bir tarafınızı kesmeyin, aman Allah. İşte bizi banyoya gidin doldurun demişti. Biz de öyle denedik sınıfta, ben de denemiştim. Yani fen dersinizde öğretmen dediyse deneyin yapılışını, işte sonucunu monucunu. Yani videoyu tekrar tekrar izleyip görebilirsiniz. Ben gene yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Dışarıda, içeride, suyun dışında, içerisinde diye çıkıyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle deneyler gene gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Islatmayayım da o tarafı. Bunu böyle koyalım. Islattık ortalığı ya. Şöyle. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Belki az sonra gene video gelebilir. Neden kitaptan bakacağım fen şeyinden. Bu da siz ben mi beğenmişsiniz? Ben mi? Özellikle kanalıma abone olup deneylerin yapılışını görebilirsiniz arkadaşlar. YouTube arkadaşlar. YouTube Anadolu mod GTA 5 arama Anadolu modu nasıl yapılır yazarsanız aramada 3. sırada ben çıkıyorum. 3 4 yani 4 veya 3. Sırada ben çıkıyorum. YouTube kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.